Biesa T V YouTube kanalımızdan hepinize merhabalar değerli izleyenler. Bugün yine Bursa'nın en nadide semtlerinden biri olan Tophane'den gerçekleştireceğiz programımızı. Biliyorsunuz bizler on beş yıldır Biesaa Group ailesi olarak emlak sektöründe hizmet veriyoruz ve yapmış olduğumuz projeleri sizlere anlatmaya devam ediyoruz. Nelerdi bunlar? Bungalov, hobi bahçesi ve tiny house yaşam köyleri, yeni yaşam alanları oluşturuyoruz. Bunları size tek tek kalem kalem anlatıyoruz. Bugün de sosyal medyadan bize gelen sorulara cevap vereceğiz. Bizden ayrılmayın. Kooperatif hisseli arsaları aldınız, hobi bahçelerinizi yaptınız. Bu size ne gibi kazanımlar getirecek? Yani kooperatif hisseli arsa aldığınızda karşılaşacağınız herhangi bir sorun olacak mı? Değerli izleyenler, lütfen bunu diğer hisseli tarlalarla karıştırmayın. Evet, hisseli tarla aldığınızda ileride yatırım amaçlı satmak istediğinizde bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Çünkü diğer hisse sahipleri hak iddia edeceklerdir. Ancak bizler Biesaa Group olarak kooperatif hisseli size ait olacak olan ve özellikle parsel seri numarası E-Devletinizde görünecek olan iki yüz metrekarelik alanlarda hobi bahçeleri oluşturuyoruz. Yani bu demek oluyor ki tek tapu size ait olmuş olacak. Sosyal medyada bize gelen en çok sorulardan bir tanesi de bu hobi bahçeleri ve tiny house yaşam köylerinin kaç metrekare olduğuydu. Hemen o soruya da yanıt verelim. Sizin belirleyeceğiniz ancak iki yüz metrekareden başlayan iki yüz elli metrekareye kadar çıkan arsalarımız mevcut değerli izleyenler. Hobi bahçelerindeki yaşam alanlarını nasıl oluşturacağız? Bu da en sık karşılaştığımız sorulardan biri. Biliyorsunuz bizim tarlalarımız imara açık olmadığı için betonarme yapılar inşa edemiyorsunuz. Ancak tiny house dediğimiz ahşap taşınabilir altı tekerlekli yapıları isteğinize göre tek ya da çift katlı olacak şekilde inşa edebilir. Ömür boyu burada hayatınızı sürdürebilirsiniz. Bursa dışında nerelerdeyiz? Hemen bu soruyu da yanıtlayalım. Biesaa Group olarak hobi bahçelerini ve tiny house yaşam köylerini oluşturuyoruz. Hangi illerde? Hemen onu da söyleyelim sizlere. İstanbul başta olmak üzere Yalova, İzmir ve Kuşadası'nda da şu an devam eden projelerimiz sizleri bekliyor. Peki Biesaa Group olarak vermiş olduğunuz hizmetler, yani bu yaşam alanları Bursa'da özellikle nerelerde? Hemen o soruyu da yanıtlayalım değerli izleyenler. Kestel'de, köy içinde, Ümit Alan'da, Aksu'da, Gölbaşı'nda ve Erenköy'de şu anda devam eden projelerimiz var. Hobi bahçelerimizle ilgili yine en sık gelen sorulardan biri de buradaki yaşam alanlarını nasıl oluşturacağız? Topraktan mı satışını gerçekleştiriyorsunuzdu? Evet sevgili izleyenler, bizler Biesaa Group olarak emlak sektöründe on beş yıldır bu alanda hizmet veriyoruz. Yaşam köyleri oluşturuyoruz. iki yüz metrekarelik alanları aldınız. Dilediğiniz şekilde, yalnız tırnak içinde devletin izin verdiği şekilde. Neden? Çünkü bu arazilerimiz imara açık olmadığı için betonarme yapı ne yazık ki inşa edemiyoruz. Ama onun dışında tiny house dediğimiz ahşap tekerlekli evlerden sizler de isteğinize göre tek ya da çift katlı yapılar yapabilir ve hayatınızı idame ettirebilirsiniz. Bugün sosyal medyadan gelen ve en sık karşılaştığımız sorulara cevap vererek programımızı kapatıyoruz değerli izleyenler. Yeni projelerimizde görüşünceye dek hoşça kalın.